Evet, yeni bir video, yeni bir hani sitem videosu mu diyelim, nedir? Az önce Karina aldım kanka, tamam mı? 88 maç 53 oran mı öyle bir şey vardı. Yani ormancı ile ADC seçmiştim. Onlar kaldı. Aa işte diyor oranım kötü diyor. Hero deniyorsun diyor. Şöyledir böyledir. Yani çok fazla detaya girmeyeceğim. Zaten oyunu bilen benim ne anlatmak istediğimi anlar. Şimdi 15 maç %40 oran Fredrin aldım ve bunu alırken takıma söyledim. Dedim bak satmayacaksanız 15 oran Fredrin alacağım dedim. Yani 15 oran demişim, 40 oran. 15 maç Fredrin alacağım dedim. Dedi niye satalım dedi. Dedim orancılar oluyor, onlara dedim istinaden video çekeceğim dedim. Ondan sonra tamam dedi, cart curt. Bak takım şu an oynayacak. Bak şimdi oranın hiçbir önemi olmadığını gelin görün. Güzel. Mino'yu sokmayız buraya. Fredrin var çünkü. Yani burada oranın hiçbir önemi yok. Bilerek Fredrin aldım. Çünkü şimdi Fredrin tank bir şampiyon olduğu için ekstra hareketler de yapabiliriz. Şimdi oyun tank metasına dönük olduğu için yani ekstra hareket yapabiliriz. Ama şimdi Karina tarzı oyunlarda hani takımın hasar vuramıyorsa, hasar da eksik kalıyorsa hiçbir şekilde kazanamazsın kanka. Yani fight'ı kazanamazsın. Kazanamadığın için de tek kalırsın. Yani bu ne oluyor? Oynayamadın oluyor. Ve oyunu bilen arkadaş da maçı sürekli sattı, flame attı. Susturduk musturduk ama yani yapacak bir şey yok. Sürekli bensiz eksik oynuyorlardı, eksik dalıyorlardı. Yani adamlara bir şey yazıp anlatamazsın. Hani o tarz adamlara anlatamazsın. Çünkü oyunu gerçekten biliyor onlar ya. Onlar bu oyunun demirbaşı. Şimdi küfür etmek istemiyorum. Onlar bu oyunun demirbaşı olduğu için kanka oyunu gerçekten bildiklerini iddia eden tayfa. Biz de bu yüzden o tayfaya istinaden diyoruz ki ya zaten şu an oyunu bilen, hani gerçekten oyundan anlayan biri der ki yapma be, direkt vurayım dedim de hasarı. Güzel. Gelirse yeteneğim var. Tamam gelmedi. Ya dedim erkenden vurayım hasarı da neyse yetmedi. Oyunu gerçekten bilen kemik tayfa, yani bilen kemik tayfadan kastım oyunu gerçekten bilen, oynayan, hani bu oyunun içinde vakit geçirmiş insanlar bilir ki şu anki meta takım metası. Takımın kötüyse hiçbir şekilde oyunu kazanamazsın. Çok zor yani. Yani oyunu kazanman için aynı böyle Fredrin tarzı, Baras tarzı, ormancı veya işte XP sağa sola tank şampiyonlar lazım ki oyunu kazanasın. Şimdi şöyle bir vuralım. Olabildiğince hızlı vuralım ki 27 saniyede bir dönüyor zaten ultisi. Hızlı dönüyor.
Bunu da kestiğimizde canımızı toparladık. Yani bu karakterlerle ekstra hamle yapıp hani oyunu uzatıp taşıyabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, şu an Layla feedlese ben oyunu uzatsam 15-20 dakikaya Layla oyunu taşır. Çünkü late'de de ben düşeceğim. Early'de ben hani önde götüreceğim. Late'de de Layla taşıyacak. Yani takım oyunu kanka. Şu an hani takımın kötüyse ekstra hamle yapıp taşıyamıyorsun şu metada. Şimdi kaplumbağaya gireceğim. Kaplumbağaya saldır atalım. Oo, girmiş bile kaplumbağaya. Yapma be. Tamam, o bana gelecek de gelmesin diye uğraştım. Tamam. Tamam, onu da kestim, güzel. Ya pasifini açtırtmamak için geri duruyorum da. Şimdi pasifini açarsa canı da dolacak. Bu sefer hiç kesemeyeceğiz. Şimdi kanka geri çekil. Orada şeyi çalardım bu arada. Kaplumbağayı da fokuslanamadık ki. Mino bana mı fokuslandı? Orada bir hasar aldım. Hani canım da azdı. Canım full olsa orada kaplumbağayı çaldırmazdım bu arada. Yani bizim takımın oraya sokmaması lazımdı onları. Takıma sistem olarak demiyorum kanka. Yani kaplumbağa alıyorsak kaplumbağayı yani bizim tarafa çekip almamız lazım. Ama işte sola girdiğimiz için bunları kanka görmezden gelmeniz lazım. Çünkü 5 oynamıyoruz. Geliyorum kanka, bekle. Yetişeceğim, yetişeceğim. O beni zıplattı da neyse. Oynayacağım oraya, bekle. Tamam. Oraya da vurdum iyice bir hasar. Sıkıntı yok, oynarız burayı. Burayı oynarız, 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 oynarız. Gir, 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 gir. Tamam. Yani şu an Hayabusa'nın hiçbir suçu yok bu arada. Yani Hayabusa hiçbir şey yapamaz. Tamam.
Tamam, ölmeyelim. Çok güzel be. Orayı oynadık. Bak bilen takım kanka, gördün mü nasıl oynuyor? Hiç flame atmıyor. Susturmaya gerek kalmıyorsun. Yani şu hamleleri hasar vuracak şampiyonla yapamam. Yapamazsınız. Yani bundan bahsediyorum kanka. Bilerek Fredrin aldım. Bak 15 maçım var. 40 oranım var. Hani buradan orancı arkadaşlara duyurulur yani. Hani oyunun oranla oynanmadığını bilmeleri açısından orancı arkadaşlara duyurulur. Bak şimdi mesela fight atıyorsunuz. Güzel, onu kestim. Tamam, bunu da keseriz muhtemelen. Güzel. Onun da ultisini bozamadık. Çok iyi be. Lord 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 Lord. Lord abi. Çök Lord'a, çök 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 çök. Ya hasar eksik çıkar dedim bir yandan da ama biz de iyi hasar attık. Önde başladık. Yani şuradan şu maçı çeviremezler. Ya buradan bu maçı çevirmelerinin imkanı yok. Güzel. Ya sıkıntı yok. Saldır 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 saldır. Saldır, hiç sıkıntı yok. Tamam, güzel. Gel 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 gel. Tamam, sıkıntı yok. Alsın kanka ya. Kasılsın, ben zaten buradan kasılacağım. Şimdi şu red'i de alalım buradan. Layla'nın o tarafa gitmemiz lazım da. Ama bak mesela az önce ormanı dönemedim. Mesela ormanı dönüp gelseydim şu an o fight'a katılacaktım da. Şimdi rakip ormana gitmemiz lazım şu dakikadan itibaren. Hayabusa'nın kill alıp taşımaması lazım. Oynayamaması lazım yani şu an. Tamam, geliyorum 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 geliyorum. Saldır saldır saldır. Tamam. Vurmaya çalışacağız. Tamam, direkt ultiyi çakıyorum bu arada. Yani normalde aslında bunun ultisi tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Tamam, adamsın be, adamsın be. Bu kanka ya, oyun bu. Şimdi şu dakikadan itibaren bizim takımı öne geçirmek için benim yapacağım hamle, yani aldığım karakterden hani karakteri kullanabilmek adına rakip ormanı darlamak. Gel şuraya, tamam. Şu an şu dakikada itibaren yapabileceğimiz hamle şu. Da kanka yani sıçrası varmış. Sıkıntı yok. Gel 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 gel. Tamam. Öldük ya. Ya burada yani yapabileceğimiz bir durum yok. Yani fightlamamaları gerekiyordu. Olsun. Yani iyi savaştık, iyi mücadele ettik de bu otomatik item çıkıyor da onu çıkmasak mı ya, neyse. Şunu çıkmamamız gerekiyor da ya dümenden çıktık işte, şunu satalım ya. Bunu çıkmaya gerek yok. Şimdi savunmadan şunu bir alalım, azapları. Ya onu çıkmamamız gerekiyordu. Güzel. Layla bak kasıldı, nasıl vuruyor görüyorsun değil mi? Şimdi şu mide yetişebilirsek. Tamam. Ben midin farmını tutalım. Saldır saldır saldır. Güzel. Gir Lord'a. Lord'a gir. Girme ama. Tamam. Çok iyi. 1 vs 1'de keseriz. Yani tamamen karakterin vermiş olduğu özgüvenle oynuyoruz kanka. 11'e 1. Orancı arkadaşlara duyurulur. Şimdi hiç takım kötü mötü demeyin. Zaten biz baştan beri ne diyoruz? Takım oyunu. Hani normalde benim bu şartlar altında orancı arkadaşlara göre bu maçı kaybetmem gerekiyor değil mi? Ama şimdi şunu alalım. Geldim kanka oraya. Saldırlı orada. Güzel. Şimdi bunların ormanını darlamamız lazım. Yani almamız lazım. Şimdi şöyle vuralım. Gel bakayım bu tarafa. Güzel. Çok iyi. Şimdi şunları da alalım da can candır. Yani şu dakikadan itibaren bunların, yani rakibin oyun kazanma şansı yok. Aldığımız piklerden dolayı.
Kanka bana vurmasın ya. Güzel. Ben kaçabileceksem kaçayım şuradan da. Ya yürütmüyor da beni kanka. Ya orada dalmaya çalışsam öleceğim. O yüzden gerek yok. Şunu hemen hızlıca vuralım. Şuradan alabildiğimiz canı alalım. Allah'tan şeyi çıkmışız yani şu adaptörü, yoksa Hanabi parçalardı bize. Şimdi şunu keselim hemen. Ya bizim takım şu an late'de satmaması gerekiyor. Ya bekleyip ben girdikten sonra girmeleri gerekiyor. Ama şimdi video çektiğimiz için chat'e odaklanıp yazmayın. Şimdi oynarız kanka orayı, sıkıntı yok. Vuramadım ki abi, sürekli bir stun yedim ya. Vuramadım vallahi yani, ultiyi bir çaksaydım orada. Direkt 3'te 3 atardım orada. Çünkü hani hasarı bayağı tankladık. Bayağı hasar yedik. Kanka kesersin onu be. Ölmezsiniz, kesersiniz. Güzel. 11'e 2. Ya ben yani takım oynar veya oynamaz. Veya bu takımı biz kazanırız veya kaybederiz veya bu oyunu. Ama önemli olan şu. Mesela ben adamlara yazdım. Dedim ki bak oran yok. 15 maçım var Fredrin'le. 40 oranım var. Fidlemeyecekseniz alayım. Adamlar al dedi. Hani ya maçı kaybedebilirdik. Ama bak kaybetseydim de kazansaydım da atacaktım. Neden? Bu oyun takım oyunu. Hani biz bu maçı kaybetsek, hani kaybettiğimiz senaryo da olsa kolay kolay bu maçı kaybetmezdik. Tamam, artık benim o şey dönmeme gerek yok. Layla'yı desteklemem lazım. Çünkü fight kazandırmam lazım. Yani şu an şuradan itibaren tamam, güzel. Yani şuradan itibaren benim Layla ile oynayıp Layla'yı kastırmam lazım. Tamam, öldü o. Güzel. Bu. Ya buradan itibaren Odette'i de bozuyor bu arada Fredrin. Ulti atsın, bozalım onu. Kanka dön, çık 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 çık. Lord kanka, Lord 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 Lord. Lord'a dönün, Lord alalım ya. Toplan Layla, toplan. Şimdi şuradan Lord'u çekelim.
Layla'nın gel. Layla gel lan. Hop Layla. Layla lay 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 lay. Güzel aldım. Kanka stunla onu. Tamam, sıkıntı yok. Geri geri çekilin. Lord'la beraber oynarız. Yani şuradan bu maçı her türlü taşırız. Ben Layla'nın yanında durayım da. Çünkü Layla yani standart agresif oynuyor. Güzel. Abi yani. Ya abi çok agresif oynadınız, eksik kaldınız ya. Ben de kötü oynadım şey. Hayabusa taktı bize. Kanka çık diyorsun da yani bak şimdi kankam. Kankam Lord'u beklemeden agresif yapıyorsunuz. Dar alanda fight'ta Mino'ya pozisyon üretiyorsunuz. Seni YZ'den nasıl koruyacağız? Nasıl koruyacağız kanka?
Tamam.
Sürekli joystick'i ileri ittiriyorsun. İttiriyorsun ki. Beklemiyor. Tamam.
Saldır! Kuleniz saldırı altında.
Ya işte konuşmak istemiyorum da neyse yap yani pozisyon almıyor kanka. Dümdüz dalıyor. Tam hasarım var ama yani kanka kitle kontrolü yedim mi de öleceksin yani hani. Bunun açıklaması yok.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman seri katile bağladı.
Ya şu an TF yapma. Yapma dedi gitti kendi şurada öldü bak. TF yapma diyen nerede? Al bak burada. Mino'nun yanında. <sighs> Yani early'yi güzel oynadık. Late'de düştü. Oynayamadı kanka. Yapacak bir şey yok. Bu maçı kaybetsem de atacağım bu arada.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam. Yani kuleyi vermeyelim en azından.
Geri çekil. Katledildin.
Ya abi şaka mısın ya? Yetişemedim ki adama ya. Base attı sandım. Şurada minyonlar vardı ya.
Ya biz de satıyoruz işte. Yani bak şu olay ya şu olayı da anlayan olur. Yani mesela hani orada onu base attırmayalım. Bizimkiler doğacak da o sıra. Hani dedim herhalde şey attı. Sen söyle. Odette base attı dedim. Bu tek kaldı orada ama tek kalmamış. Yani snowball'a bağladık kanka. Yani şu an eksik eksik fight yapıyoruz. Hani rakip rakibe döndü şu an oyun. Hani tamamen bizim AD carry'ler yüzünden. Yani mid ve ADC yüzünden. Yani yakalanıyorlar. Bak şimdi hep aynı senaryo. Yuzong ulti atıyor. Bizim hasar verenleri devre dışı bırakıyor. Carmilla ölüyor. Sonra bizimkiler ölüyor. Hayret, bu sefer kazandılar. Bitti oyun. Oyun bitti bitti. Buradan alırız. Alırız alırız. Tam Lord'a dön. Dön Lord'a. Dön Lord'a. Dön Lord'a. Abi Lord'a dön ya. Bak hala bak joystick ileri gidiyor. Bak joystick hala ileri gidiyor. Dön Lord'a. Aynen al Lord'u. Dön Lord'a abi dön. Kazanamıyoruz yani olmuyor. Bitmeyecek oyun. Adamların 10 saniyesi var. Bitiremezsek satmış olacağız. Bak şu an hani şu yaptığımız doğru. Tam vur şöyle vur vur vur. Şu an bu yaptığımız doğru. Şimdi orada bitiremezsek şu kazandığımız öne geçtiğimiz maç hiçbir işe yaramayacak, anladın? Hani bundan bahsediyorum. Şimdi bekle kanka, bu buraya gelecek. Şuraya pusalım. Tam geri geri çekil diyor. Tam Lilia bak şimdi. Lilia bak, joystick hep ileride. Tamam ultisini kullandırdık. Evet, Lord bekle diyor. Mesela Lilia şu an ultisini attı. Lilia bizde fight'ta yok. Lilia bizde fight'ta yok şu an. Neden yok? Ultisini attı. Hayabusa'nın ultisini aldırmakta amacı. Onu aldırdı hesapta arkadaş. Şimdi Lord'la yazıyor. Kanka oynayamayacağınız ki. Yani bu fight'tan bilmiyorum bir şey çıkarma. Hanabi'yi düşürmeleri gerekiyor. Güzel bu. Bende kaldı. Oyun bu kadar basit ya. Ya bunu 5 dakika önce yapsaydık oyun bitecekti. Bunu 5 dakika sonra yaptık, oyun bitti. Yani abi Lord geliyor. Lord'la oynamamız gerekiyor. Zaten ben tankım, önde duracağım. Yani beni bir tek darlayan Hanabi. Mesela son fight'ta da Hanabi'ye hiç bulaşmadım. Mino'yu korudum soldan.
Neyse, yapacak bir şey yok. Ama yani early oynadık. Mesela late'te bir iki yerde sattılar. Mesela yani 13 kere ölmüş Carmilla. Hep bu yüzden ölüyor. Yani birini koruyayım diye. Carmilla'nın stun'ı var, tamam. Hani koruyacak. Ama YZ ultideyken Carmilla stun atsa ne, atmasa ne. Hani sen ADC olarak biraz pozisyon üretmen lazım. Hani mid olarak, hadi mid biraz agresif yapabilir ama sen Layla'sın, pozisyonda kalman lazım. Hani hasarlar bu şekilde. 109K ben hasar almışım. 207K Carmilla hasar almış. %62 team fight'tayım. Yani görebileceğiniz hani 10 fight'ın 7'sinde 8'inde ben vardım kanka. Aynı şekilde şey de var, Hilda. Zaten diğerleri sürekli fight'taydı. Yani demek istediğim hani Fredrin gibi bir şampiyon varsa bir bekleyin kanka. Fredrin bir fight'ı başlatsın, bir pozisyon alsın, işte rakip ultiyi cartı curtu atsın. Ondan sonra girin. Yani şu oyun yalandan uzadı. Hani o ilk lord'da bitecek oyun işte bitmiyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Fight yapıyorlar, ölüyorlar. Sonra diyorlar ki aa işte fight yapmayın. Oğlum ölmüşsünüz zaten. Fight yapma diye bir durum yok. Mesela orada 5 kişi, mesela 3 kişi veya 4 kişi yaşasaydı benim o kuleyi, yani orayı tutmam çok zor olacaktı. Hani iyi ki biz sağdan açmışız ki minyonlar devam etmiş. Yoksa yani oyunu da kaybedebilirdik. Yani şu an kazandık ama nasıl kazandık? Bir de şunu diyeyim yani bak 15 maçım var, 40 oranım var. Yani bu oyunun tamamen oran olmadığını anlayın. Bak early'yi geçirdik. Rakibi baskıladık. Bayağı da geriye düşürdük ama late'te geri düştük. Neden? Takım oyununu late'te yapamadık. Ama early'de karakterlerin vermiş olduğu o rahatlıkla oynadık. Ama early'de o karakter yani oynanması gereken oyunu oynayamadık. Neden? Hani early'deki o hasarı vuracağını zannediyor ADC'ler veya işte örnek veriyorum mid'ler. Hani rakip de bu sefer kastı. Kolay ölmüyor. Gibi gibi yani anlatılacak çok şey var ama yani oyunun tamamen orandan ibaret olmadığını anlayın. Hani şu an şu meta yani birkaç sezondur öyle diyeyim size. Hani bu yeni değil, bir iki sezondur değil, 3 sezondur değil. Hani 4-5 sezondur, belki de 6 sezondur. Bu oyun takım oyununa döndü. Hani eskiden örnek veriyorum Fanny alıp onu alıp bunu alıp taşıyabiliyordunuz ama şu an o senaryo gerçekleşmiyor. Bunu anlatmak istiyorum. Yani her şey oran değil. Neyse, videoyu beğenin. Kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.